118. Mektup. Bu mektup Molla Kasım Ali Bedahşi'ye yazılmıştır. Allah adamlarına dil uzatmanın felaket olduğunu bildirmektedir. Bizi sevenlerden Mevlana Kasım Ali'nin yolladığı mektup geldi. İçindekiler anlaşıldı. Câsiye suresi 15. ayetinde mealen İyi iş yapan kendine iyilik etmiş olur. Kötülük yapan da kendine etmiş olur buyuruldu. Hace Abdullah Ensari rahmetullahi teala aleyh, Ya Rabbi, her kimi kovmak istersen bizim üzerimize saldırtırsın buyurdu. Farisi Beyt tercümesi. Korkarım ki dertlilere gülenler tard olurlar, imanı kaybederler. Hak Teâlâ bütün Müslümanları bu fakirlere inanmamaktan ve onlara laf atmaktan korusun. İnsanların efendisi hürmetine aleyhi ve ala alihi salatu vesselam bu duamızı kabul buyursun. Amin.